Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi şu anda devam eden bir MSC turnuvası var malumunuz. Burada da MSC turnuvasına özel bir etkinlik düzenlendi. Etkinlik de şu şekilde, hemen size göstereyim. Neden bunu anlattığımı da söyleyeceğim. Burada arkadaşlar bakın, Atlas'ın Mistik Muhafız kostümü geldi. Bunlar etkinliğe özel kostümler arkadaşlar. Yani bunu siz eğer bu etkinlik döneminde almadıysanız ya bir sonraki etkinlik döneminde ya da yani bir sonraki etkinlik döneminde alabilirsiniz ama elmasla vesaire hiçbir şekilde alamıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonraki durumlarda bile. O yüzden bu çok bence değerli ve daha zaten elmas ortalamada 500 ve 700 elmas arasında kostümler değişirse değiştiğine göre bunu markette görebiliyorsunuz. 719 elmasa iki tane özel MSC spesiyel etkinlik kostümü alabiliyoruz arkadaşlar. Tabii bunda bir maliyeti oluyor bize. O da ortalama 719 elmasla bunu çözebiliyoruz. Burada arkadaşlar ilk haftaya bir %20 indirim yapıyorlar. Normalde 899'dan 719'a düşürüyorlar. Bu da etkinliğin de bitmesine 7 gün kaldı. O yüzden hızlıca bir video yapıp size bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi 719 elmas dediğiniz benim ucuz elmas alma rehberinde de gördüğünüz gibi. Bunlar tabi Apple iPhone kullanıcıları için geçerli. Yani Android'de biraz daha uygun yanlış bilmiyorsam. Ve bu videonun da çekildiği tarihe de bakarsanız sevinirim. Ben Razer Gold sitesinden alıyorum. Orada da 719 elması ortalama 130 TL, 130 küsür TL ya da 120 küsür TL civarında alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da yani 120 TL'ye 719 elmas alıp iki tane de özel etkinlik kostümü alabiliyorsunuz. Özel etkinlik kostümü nedir? Bu MSC turnuvasına özel arkadaşlar. Bakın Atlas'ın Mistik Muhafız ve etkinlik mağazasındaki Cavhet'in Uzay Kaşifi, Leomord'un Zafer Kartal ya da Cloud'un Kudretli kostümünü alabiliyorsunuz. Nasıl oluyor? Hemen size onu anlatayım. Şimdi geldiniz arkadaşlar, bakın benim zaten halihazırda, özür dilerim. Halihazırda şurada gördüğünüz gibi MSC jetonlarım var. Bunları görev yaptıkça bakın şurada alabiliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Yani burada hesapladığınız zaman 200, 250, 500, şuradan da 750 geliyor. 1250, 1350, her gün 1350 adet alabiliyorsunuz arkadaşlar. 1350 jeton alabiliyorsunuz. Böyle toplaya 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 zaten bir şekilde buralara yaklaşabiliyorsunuz. Birebir alamıyorsunuz ama yaklaşabiliyorsunuz. 719'da elmas kullanırsanız arkadaşlar bakın 3500 birden veriyor. Zaten 12.700 ben normal hiçbir şey yapmadan topladım. 3500 böyle geliyor arkadaşlar. Neredeyse 13.000 desek 16.500'e kadar yaklaşıyoruz. Bir günde de 1000 jeton alabiliyorsunuz. 17.500 civarına bir iki günde ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan da yine bunları kullanarak bu şekilde bir kostüm alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok basit. Ve bu kostümlere geldiğiniz zaman şöyle göstereyim. Cavhet ya da Leomord'dan bakalım. Şimdi kahramanlara geldik. Leomord'un kostümlerine bakalım. Yani Leomord'dan o kostümü almaya bakalım. Yani normal jetonumuz, elmasımızı almak istiyoruz. Geçtim galiba. Leomord.
Geldim bakın arkadaşlar. Şöyle geldim Zafer Kartal, bakın bu kostüm. Bu kostüm arkadaşlar elmas alamıyorsunuz. MSC turnuvası yazıyor, gördünüz mü? O yüzden bunu ya etkinliği beklemeniz gerekiyor. Büyük ihtimalle bir sonraki MSC etkinliğinde geliyor.
Ölü bir bedende cesaret ve asalet.
Bunun haricinde hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Zaten MSC etkinlikleri yılda bir, hadi olsun ekstra bir durum olsun, yılda iki yapılan etkinliklerden biri oluyor tabii ki. O yüzden arkadaşlar hani ben çok hani kostümü hayatımda neredeyse ikinci defa elmasla alacağım. O yüzden bu çok bana mantıklı geldi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hemen de yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyormuş. Benim halihazırda gördüğünüz gibi 12.713 MSC jetonum var. 719 elmas kullanacağım ve bakalım ne olacak. Tabi görevleri yapmak çok basit. Birer maç yaptığınızda, tahmin yaptığınızda etkinliği paylaşıyorsunuz. Tahmin de şöyle göstereyim arkadaşlar. E-spor'a geldiniz, bastınız. Burada tahmin bakın. Hepsini yaparsanız bir sonrakinde bir 100 eksik almış oluyorsunuz. O yüzden ben boş bırakıyorum. Bakın şuradan 100 100 daha jeton alacağım. Yani tahmin yapabilirim ama yapmayacağım. Onu bekletiyorum ki şuradaki görevlerden bir tahmin yarışmasına katılı şu 250 olan 3. sıradaki 250 jetonu kaçırmamak adına arkadaşlar. Hani sizin de bilginize direkt hepsini jetonunuzda harcayıp tüketmeyin. Çok da fazla bekletmeden hemen kullanıyorum. Bakalım ne olacak. Buraya geçelim. Oo, 12.350 verdi. Yani şu şekilde arkadaşlar bakın burada şurada az önce beliren 8500'lük yer daha vardı ya arkadaşlar. Onu yaptığım için, onu da kullandığım için bana iki kat artık. Bundan sonra iki kat. Günlük 2000 jeton verecek. Ve o 8500'ü birden verdiği için benim zaten normal 12.000 küsür jeton daha kazandım. Atlas'ın mistik muhafızını aldım. Hemen bir bakalım şimdi. Kontrol edelim. Yani sandığımdan daha farklı bir şey oldu. Daha bir avantajımız oldu aslında. Pardon. Savaşçı Atlas pardon ya. Atlas'a geldik. Zaten gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Kostümü aldık. 1. Geldik. Etkinlik mağazasına geldik. Burada da ne oynuyoruz? Cloud, Leomord, Jawhead diyor. Jawhead. Bu kostümü de aldım. İkinci MSC'yi de aldık arkadaşlar. Şimdi neyi zorlayabiliriz? 8063 var. 7 günümüz var. 7 günde 7000 gelir. Benim 14.000 gelecek. Çünkü aldığım için 2 kat bundan sonra bakın 2 kat yazıyor.
Günlük ben burada hemen hesaplayalım ya. 200. Evet zaten şeyler oldu, tamam. 1000, 1700, 2500, 2700 günlük 2700 alıyorum arkadaşlar. 7 çarpı 14.000. Bakın yine şu kalan kostümlerden birini daha alabiliyorum. Üzerine belki şunlardan da bir şey alabiliyorum yani arkadaşlar. Bence 719 jetona neredeyse yani 719 elmasa 3 kostüm alabiliyorsunuz. Bence bu çok güzel, çok avantajlı bir durum. Tabii ki tercih sizin, para sizin. Ama ben hayatımda ikinci defa yani Yıldız Üyelik hariç kostüme para verdim. Onda da 719 elmasa bir 3 adet kostüm alıyorum arkadaşlar. Bunlar spesiyel kostüm. Yine şuradan hemen size göstereyim. Bakın böyle geldiğiniz zaman savaşçılarda kostümlere bakacaksınız diyelim ya da kostüm alacaksınız. Marketteyim zaten gördüğünüz gibi. Leomord'u kaçırmadıysam bakın burada Leomord'un kostümlerin hepsi böyle sınırlı süreli etkinlik gibi bir not yazar. Ve onu hiçbir şekilde daha sonraki zamanda açılmadığı sürece alamıyorsunuz. Bakın MSC turnuvası yazıyor, görüyor musunuz? MSC turnuvasında alabiliyorsunuz yani. O yüzden 719 elmasa 3 spesiyel kostüm alabiliyorsunuz. Eğer durumunuz varsa ya da sevdiğiniz kahramanlardan biri ise bunlar. Ben Atlas oynuyorum. Tavsiye ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.